Evet, vlog yapmayı özledim biliyor musunuz? YouTube'da video çekmeyi gerçekten çok özledim. Bayağı oldu bir şey değil mi? Gerçekten bayağı oldu. Telefonu değiştireli. Nasıl değiştirdim ben te- telefonu ben iki bin on dokuzda mı? Yoksa iki bin yirmi ya iki bin on dokuz ya iki bin yirmi ya da iki bin yirmi bir yıllarında değiştirdim. Telefon değişir değişmez YouTube'u bırakmış oldum. Ama geri döndüm çok şükür ve özledim ya. Çok özledim video çekmeyi. Neyse, dediğim gibi artık önceki videomda dediğim gibi, ilk videomda da dediğim gibi artık saçma sapan tat, saçma sapan şeyler yapmak yok. Neyse, yine vlog çekeceğim çünkü vlog çekmeyi özledim. Yine abimi falan da çekeceğim. Yine benimle uğraşıyor. Böyle geçiyor zaman işte. Yine o benimle uğraştığı zamanlarda kameraya yansıyacak kesin. Ya o zaman da çekebilirsem inşallah video. Neyse. Şimdi ne yapayım? Bu arada yeni telefon bu. Bir saniye. Yeni telefon bak. Bakın. Saat kaç gözüküyor? Saat kaç? on bire on bir geçiyor. on bir on bir geçiyor. Bakın benim ayıcığım da koymuştum, onun resmini koydum. <laughs> Kendisini göstereyim. Evet, adını Mia koydum. Adını Ferah koydum çünkü olmadı mı? <laughs> Evet. Burada nasıl durmuşsun? Yan durmuşsun. Orada da böyle dur. Bakayım. Burada bakın böyle duruyor. Normalde böyle. Wow. <laughs> Bir dakika. Arkadaşlar bu arada kısa bir <laughs> şey olacak. Yani şarjım çok az. Kapanmak üzere. O yüzden kısa çekim olacak.
Evet, daha da nasıl? Neyse videoyu kapatsam mı ya? Neyse videoyu kapatayım artık arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Şimdiden görüşürüz diyeyim, kendinden kapanabilir çünkü video. Onun için görüşürüz. Burada abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu arada ben anlamadım. Diğer seksen üç tane videom olup hesabım giden kanalımda bir virgül kırk bir bin abonem var ve bir videomda altı virgül üç bin beğenim var. Ve buna gelince yirmi, yirmilerde bir abonem var ve sadece ben diğer hesaplarımı beğenmişim. <laughs> Yani hiç beğeni yok. Anlamadım dava amacı. Diğerinde İrem Elmacıoğlu'na ulaştı hatta hep sen Karadeniz'e TikTok'una attım diye mi o kadar beğeni geldi de. Yani vay be, demek ki İrem Ulaş, İrem Ulaş yani sen Karadeniz çok izleniyordu. Vay be. Süper. Çok iyi ya, ben de çok seviyorum diziyi. Keşke bitmeseydi. <laughs> O zaman daha fazla konuşacak bir şey yok galiba. Şimdi zaten birazdan yemek yiyeceğim. Tabii kesin ben diyemeyeceğim yani. O zaman görüşürüz.